Öncelikle hoş geldiniz. HAVELSAN Kıdemli Siber Güvenlik Uzmanı Çağdaş Bayraktar'la birlikteyiz. Öncelikle e, bir Türkiye'nin ilk hibrit etkinliği olarak dördüncü e-Safe e, Siber Güvenlik Zirvesi hakkında neler düşünüyorsunuz, onu alayım.
Bu çok iyi bir etkinlik oldu. Özellikle Covid sürecinde. Çünkü bu etkinlikleri Covid sürecinde gerçekleştiremiyoruz insanlığın sağlığı açısından. Bu hibrit olup insanların, uzmanların bir kısmının burada, bir kısmının evlerinden bunu takip edebilmesi süreç açısından çok faydalı oldu.
Teşekkür ediyoruz. Ee, konuşmanızda da bahsettiniz aslında kritik altyapılarda siber güvenliğe ilişkin herhangi bir saldırı olması durumunda bunun bize yan etkileri, yaşatabilecekleri neler olur acaba? Onları da kısaca alalım sizden.
Şimdi kritik altyapılar aslında hayatımızın gündeminde. Ee, sağlık sektörü, finans sektörü, e, iletişim sektörünün tamamen göbeğinde. Özellikle benim sunumu yapmış olduğum enerji sektörü bunun göbeğinde. Ee, Burada hatta geçen hafta bir e, yurt dışında sağlık sektöründe hastaneye saldırı yapıldı ve Covid on dokuz hastası bir vatandaş hayatını kaybetti. Bu gibi saldırılar hayatın sonlanmasıyla sonuçlanacak ya da maddi ya da finansal kayıplara sebep olacak saldırılarla karşımıza çıkabiliyor.
Çok teşekkür ederiz katkılarınız için, sağ olun.